अब जो तुम कहोगी वही करेगा ये चंदेल परिवार। चाहो तो कोरे कागज पे दस्तखत ले लो, मना नहीं करेंगे। <laughs> देखा जलवा। <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine fırtına gibi bir bölüm ile karşınızdayım. Videoma başlamadan önce Hansini seni yılan hak ettiğini elbet bulacaksın diyenler, benim gibi düşünenler beğeni butonuna bassın lütfen. Yeni bölümde Kuhu bir yere oturup ne yapacağını, ailesini nasıl kurtaracağını kara kara düşünürken yanına Avdeş gelip Kuhu'yu sakinleştirecek ve ona yardım edeceğini söyleyip yaptığı planı açıklayacak. Kuhu hastane personeli kılığına girip Hansini'nin odasının önünden hiç ayrılmayıp geleni gideni gözetlemeye başlayacak. Tam o sırada içeri Verma girip aileyi basına nasıl rezil ettiğini gösteren haberleri izletecek. O arada yaptıkları planı da konuşmaya başlayınca Kuhu hemen ses kaydı almaya başlayacak. Tabii ki Avdeş de kimseye görünmeden o da görüntü kaydı alacak. Heyecanı yüksek bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Videoma burada son verirken kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.